Oğlum niye gri olmuyor bu ya? Hani bu kızlar nasıl saçlarınızı böyle gri yapıyorsunuz ya da bu renk veriyorsunuz anlamadım. Ben şu an yoruldum. Mesela kokusu çok garipmiş. Aa, saçım kaşımaya başladı ha.
Bütün kapalı. Bütün kapalı.
Uuu, çok zor lan. Çok yanıyor ha kızlar, Allah size sabır versin. Bu her hafta saç boyayan kızlar nasıl boyuyor böyle ya? üç, iki, bir. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Semih Varol YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Pamuk Şeker var ve kendisi ile bugün bir video çekeceğiz demek isterdim ama öyle olmayacak. Çünkü bugün çok riskli bir şey yapacağım. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt konuya gireceğim burada. Sizleri bekletmek istemiyorum, sizi sıkmak istemiyorum. Bugün Sera burada, hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Direkt giriş yaptım öyle bodozlama ama kanalıma tekrardan hoş geldin. Seni kanalımda görünce böyle içim mutlu kıpır kıpır oluyor bu arada. Utandırık oluyorum. Her neyse arkadaşlar, Pamuk Şekerimize de merhabamızı dedik ve hemen girişimizi yapıyoruz. Bugün elimde görmüş olduğunuz bu şey bir saç boyası. Seracığım, şimdi
Ben şimdi Semih'e nasıl yapması gerektiğini anlatıp gideceğim.
ve saçlarımı tek başıma boyayacağım. Hayatımda daha önce hiçbir şekilde saçımı boyamadım. Ve daha önce saçlarımı zaten ben iki kere boyattım. Bir kere gri, bir kere sarı. Bu üçüncü boyama olacak. İlk ikisini de başkası boyamış. Kuaförler boyamıştı.
Bu şey, saçı boyadıktan sonra saç biraz yıpranacağı için saça bakım yapmak amaçlı, saçı yumuşatmak amaçlı böyle boyaların yanında koyuyorlar.
Peki bu ne oluyor Seracığım? Bu çıkan şey.
O solüsyon.
Solüsyon mu demek?
Yani saçı açan renkte
Açıyor yani saçı. Ama benim buna ihtiyacım var mı sence?
var tabii ki. Bu olmadan bunu sadece süremezsin.
Ama saçım sarı benim.
Bak, solüsyonla e, boya etkileşime girer ve saça rengini verir.
Hı hı.
Bu tek bir işe yaramaz, bu da tek bir işe yaramaz.
Peki bu ne? Bu ne oluyor şimdi? İçine aç.
Boya, boya.
Ha, boyamız bu yani.
Hı.
Yani saçıma gri rengi verecek olan şey bunun için arkadaşlar. Bununla saçımızı açacakmışız.
Bunu açıyorsunuz şöyle.
Sen bana göstereceksin.
Bunu da açıyorsunuz.
Ben işleyeceğim.
Şunun arkasında bir sivri taraf var.
Açıyor musun?
Orayı takarsınız böyle, ağzını açarsınız.
Peki eldivenlerle boyayacağım değil mi saçlarımı?
Tabii ki elinde eldiven olacak.
Ha, bunun içine koyuyoruz böyle.
Evet.
Hmm, boyanın içine solüsyon koyuyoruz. Ha, ben direkt bunu tutayım.
Sen şunu tutabilir misin?
Direkt bunu şey yapacağım değil mi? Boyanın kafama dökeceğim yani direkt. Ufak ufak.
Minik minik.
Minik minik kafama dökeceğim.
Ufak ufak.
Yani tek başıma saçlarımı boyayacağım. Umarım saçım çok kötü bir renk almaz. Eldivenimi takıyorum. Bakın eldivenimi alıyorum. Boyayı yapmak için şimdi eldiveni takıyorum. Şu an Sera çalkalıyor. Bana hazırlıyor boyayı. Biraz sonra...
Şşş.
E, aman aman kimyasal var içinde.
Korktun mu? Ağzı kapalı.
Korktum. Sen şimdi nane yemedin mi?
Sen şimdi naneyi yedin Semih.
Arkadaşlar naneyi inşallah yemem. Videonun sonu çok merak ediyorum. Saçın ne renk alacak? Şu an saçlarım sarı gördüğünüz gibi, altın sarısı. Evet arkadaşlar, Sera Varol bize taktiklerini gösterdi. Bundan sonrası bizim görevimiz artık. Şimdi Sera gitti. Tek başına, kimse yok burada. Umarım gri rengini tutturabiliriz bu arada. Bu saçın rengi gri olması hedefliyorum. Elime döktüm. Gördüğünüz gibi saçımızın. Şimdi şuraya sürelim birazcık, bakayım ne olacak.
Lan kuaför olsak olacak adam mı aslında ama inşallah tuttururuz ya. Şimdi saçımızın burasını boyuyoruz. Ee, siz görüyorsunuz, ben göremiyorum, aşağı bakıyorum ama. Oğlum niye gri olmuyor bu ya? Bu boya nasıl yetecek bana? Her yere şöyle gri vuralım. Oğlum bu gri olmuyor ya. Yanlış boya falan mı sürdü bunlar ya? Gri olduğu falan yok bunun yani. Anlamadım ben. Neden böyle oluyor? Sera'yı falan çağıracağım biraz sonra eğer böyle devam ederse. Baksana. Saçımın renginde en ufak bir değişim yok şu anda. Ne noktaya geleceğiz? Çok merak ediyorum. Bu boya yetmezse ne yapacağım ben acaba? Hadi lan başaracağız ya. Abi hiç sarılık gitmiyor ya. Niye böyle bu? Kızlar nasıl tek başına boyuyor saçlarını hala anlamış değilim ya. Şu an gri olmaya başladı ha. Bak bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an gri oluyor. <laughs> Evet başaracağız. Şu an gri hissettim. Ama o sarının gitmesi lazım. Sarıdan sıkıldım artık çünkü. Şaka maka gri oluyor ha. Oğlum başarıyorum lan Semih. <laughs> Dur yanlara iyice sürelim şöyle. Şu yanları halledelim. Şuralar da olsun. Sanırım griye doğru yavaş yavaş adım alıyoruz. Oo, griler gözükmeye başladı ama boya inşallah yeter oğlum ya. Dur bakayım. Hani bu kızlar nasıl saçlarınızı böyle gri yapıyorsunuz ya da bu renk veriyorsunuz anlamadım. Ben şu an yoruldum. Mesela kokusu çok garipmiş. Evet, Serra şu an yardımcı oluyor bize arkadaşlar.
Şurayı ayırır mısın? Şurayı. Şu, şu, şu parti bak şunu. Evet.
O aralara dökecek herhalde. Evet.
Bunu şey yapar mısın şu an? Şimdi buraları yayar mısın?
Şöyle elim değil mi?
Elinle evet. Başına masaj yapar gibi.
Tamam.
Yavaş yavaş. Ha, tamam tamam yavaş ol. Dur şimdi dur. Yok yok.
Şöyle döneyim, döneyim dur.
Elini arkana götür ov orayı. Evet oraları çünkü hiç sürmemişsin. Gri oluyor bu arada.
Oluyor mu? Başarıyor muyum sence?
Evet dur dur dur. Tamam ov şurayı da ov. Şu öteki elinle de şurayı bak burayı.
Şuraya mı? Burayı.
Evet orayı. Evet evet ov ov.
Oğlum gri oluyor lan. Nasıl yaptım ben bunu?
Şurayı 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 ov şurayı ov şurayı.
Şuraya mı?
Evet evet. Sen yapmadın boya yaptın.
Ya Sera tamam işte ben yapmışım gibi davran.
<laughs>
Arkadaşlar saçımız şu anda yavaş yavaş griye doğru gidiyor herhalde. İlk baş çok korkmuştum. Aha tarak geldi.
Dur bakayım.
İlkokul çocuklarına benzedim. Tarayınca ne oluyor peki? Ne işe yarıyor bu?
Yani bazı boya girmeyen yerlere var ya, tarak buradaki boyayı boya gitmeyen yerlere de dağıtır.
Ha. Buraya mı?
Evet orayı komple aşağı doğru aşağı doğru aşağı doğru. Evet çünkü aşağılar olmamış.
Arkadaşlar siz de görün şöyle.
Biraz arkanı yap, arkaya da koydum. Hı.
Boya mı bitiyor?
Ya yeter senin kafana. Sür oralara. Arkaya arkaya. Heh. Bu tarafa buna doğru. Kulağına doğru. Tamam. Bütün kafanı, bütün kafanı o tamam.
Aa saçım kaşımaya başladı ha.
O boya var içinde, kimyasal var.
Vallahi çok koyu mu acaba bu ya? kırk dakika sonra saçlarımızın boyasını yıkayacağız. <coughs> Tıkandırdı beni bu. Bu arada yani çok kimyasal olduğu için tıkandırdı. Oh my god. Saçlarımızın son halini sizlere göstereceğim. Banyoya girip yıkadıktan sonra ne olacağı belli olacak. Şampuanla yıkayacağız. Masaj yapıyorum gördüğünüz üzere çünkü öyle bir kaşıntı var ki akıllara zarar. Çok acıyor canım şu an. Yani saç boyamayanlar varsa saçın dibinin köklerinizin kazındığını ve böyle bir acı bir şey geldiğini düşünün. Öyle bir acı var şu anda. Saçım şu an gerçekten efsane yanıyor. Her yere de sürdük boyamızı. Sürülmeyen bir yer kalmadı. Şöyle bir dönelim arkamıza da şöyle siz de görün.
Bir de şu taraftan dönelim. Uuu, çok zor lan. Çok yanıyor ya kızlar, Allah size sabır versin. Bu her hafta saç boyayan kızlar nasıl boyuyor böyle ya? Var ya, bir söyleyeyim mi size? Bak gerçekten helal olsun kızlar, bu acıya nasıl dayanıyorsunuz? Çok değişik bir saç olacak herhalde. Vallahi videonun sonunu çok merak ediyorum. Videonun sonunda ne olacak acaba? Beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Umarım beğenirsiniz. Biraz sonra yıkamaya geçeceğiz. Banyoya girip saçımızı yıkayacağız ve saçımızın son halini göreceğiz. Haydi bakalım. Şu an çok heyecanlıyım çünkü ilk defa saçımı kendim boyadım. Ve saçımı şu an yıkayacağım. Sonucu birlikte göreceğiz. Oldu mu şu an?
Evet evet.
Saçımı gösteriyorum şimdi sizlere. üç, iki, bir.
Oo, gri.
Woohoo!
Gerçekten gri oldu.
Ciddi gri mi olacağım değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Gri.
Fönümüz bitti şu anda. Saçımıza fön yaptık. E, vallahi çok heyecanlıyım. Şu an kendi saçımı boyadım ve sanırım gri oldu bu. Şöyle bakarsanız saçımız şu an gri renge doğru oturmuş gibi. Beğendiniz mi? Şöyle bir de şuradan bakalım. Arkadaşlar şöyle bir de şöyle bakın. Huhu dostum. Sanırım başardık. Spreyimizi sıkalım. Of. Her yer saç spreyi oldu. Arkadaşlar saçımız bu hale geldi ve artık bitti. Bir erkek de demek kendi saçını boyayabilirmiş. Bunu görmüş olduk. Bir de parfümümüzü sıkalım şöyle de. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok emek gösterdim. Şimdi ekip üyelerinden birkaç kişinin fikrini almak için onların yanına gideceğim. Bakalım saçımı beğenecekler mi? Evet Bartu, saçımı nasıl yorumluyorsun?
Beğendim. Dostum harika saçlarım var, inanılmazlar yani, böyle bir şey yok.
<laughs> Kanka, kendi kendime gri yaptım.
Garip nasıl yaptım lan kendi elle. Baksana Ayda arkadaşlar, YouTube kanalımdaki videoyu izlerseniz Ayda'nın saçımı gri yapmaya çalışırken nasıl turuncu yaptığını göreceksiniz. Bu adam biz dört elle yapamadığımız şeyi tek elle tek elle başarmış.
<laughs> Beğendim, beğenmedim mi?
Beğendim kanka, yakışmış.
Teşekkür ederim, çak.
Sarı da iyiydi ama bu da güzel.
Eyvallah.
Yep.
Ayda Kutay. Saçımı inceliyor şu an. <laughs>
Evet, saçın çok güzel olmuş ama saçını mor şampuanla yıkarsan daha belirgin bir gri olabilir. Şu an küllü bir griye kaçıyor.
Evet, şu an küllü bir gri diyorsun saç uzmanımız.
Hı hı.
Ee, kanka bir erkek olarak ilk defa saçımı boyadım. Sence bir erkeğe göre başarılı mı başarısız mı?
Yani açıcılı bir saç uyguladığın için yani bir zahmet onu da yap Semihciğim.
Yani iyi diyorsun.
İyi.
Tamam, teşekkür ederim. Bir de kanka saçlarım ne zaman tam gri olur? Şu an gri aslında da şöyle ışıkta gösterelim.
Mor şampuanla yıkarsan tam gri olur. Şu an küllü gri, yine gri yani.
Beğendin yani.
Evet, çok iyi olmuş.
Çak. Teşekkür ederim. Evet, şimdi Pamuk Şeker yanımızda. Pamuk Şeker, saçımı yorumlar mısın? Sence nasıl olmuş?
Çok güzel. Çok beğendim.
Öyle mi diyorsun? on üzerinden Teşekkür ederim.
On, bir.
Vallahi senin sayende şu an saçım aslında bu hale getirdim. Çünkü taktikleri sen verdin ama ben boyadım.
Bir bak bana, bir bana bak. Çok güzel.
Beğendin yani. Teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açın.
Bildirimleri açın. Çok güzel videolar gelecek. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Şöyle saçımız böyle olmuş. Evet arkadaşlar, <laughs> sizi seviyorum. Abone olun, beğenin videoyu, bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.